Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Telegram grubu için ise katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, birkaç günlük sert ivmeli mumlardan sonra bugün kırmızı bir mum aldık. Hafif kırmızı bir mum. sıfır seksen bir çok önemli değil. Yani yukarı alamadılar ama çok aşağıda gelmedi. Burada bizim açımızdan dikkat edeceğimiz husus, tekrar biliyorsunuz onay için bir geri çekilmeyi bekliyorduk. Ve bu geri çekilmenin güçlülüğü ne kadar olur mu bilemiyoruz ama e, onay için bir geri çekilmemiz söz konusu olabilir. E, çünkü bizim burada beklemiş olduğumuz e, geri çekilme henüz olmadı. En azından bu yedi bin şey on bin iki yüzlere kadar e, bir geri çekilme söz konusu olabilir arkadaşlar. on bin iki yüz bandına kadar, şu bölgeye kadar e, oluşabilecek geri çekilmeler e, bizim açımızdan e, sıkıntı yaratmaz. Onu söylemiş olalım. Şuraya kadar oluşabilecek geri çekilmeler çok problem değil. Buranın altına sarkarsa sıkıntı olur. Ee, onun haricinde biliyorsunuz şu bölge gap dolması gerekiyordu. Dolduk. Hala yukarıda bana göre on bin sekiz yüz lira kadar, yedi yüz elli sekiz yüz lira kadar bir yukarı alabilirler. E, bu arada yurt dışı çok kötü. Onun için e, bu satışlar var. Bakın S and P şu an için e, iki nokta otuzlarda, e, İngiliz İngiltere borsası bir seksen dört, Alman iki nokta on dört. E, yani yurt dışı biraz fazla sıkıntılı. Özellikle burada e, hisselere bakmadan önce S and P'de biliyorsunuz şu kanal kırıldığı için yani bizi ne kadar etkiler bilmiyorum ama ben çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani bizim özellikle on bin iki yüzün üzerinde kaldığımız için şu sıkıntı arkadaşlar, bu bölge kırıldı. Şimdi önemli olan e, beş bin yedi yüzlerde kırıldı, şu bölgede kırıldı ve sarkma devam ediyor. Bu sarkma güçlenebilir, onu söyleyeyim. Çünkü S and P'de önemli olan önemli direnç bölgelerinden bir tanesi şuraydı, burayı da kırdık. Daha önce şu bölge kırılmıştı. Bakın burası kırılmıştı. Şimdi burası kırıldı. E, şu anda son güçlü alana geldik. Burası tutmazsa beş bin dört yüz arkadaşlar. Tamam. Yani eğer şu anda bulunduğu bölgeden herhangi bir şekilde tepki gelmezse buradaki geri çekilme beş bin dört yüzlere kadar olabilir. Yani endeks S and P'deki sıkıntı bize ne kadar yansır onu bilemiyorum. Umarım çok fazla yansımaz ama burada böyle bir durum söz konusu diyebiliriz. Ee, endeksle ilgili söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Durum bu. Ee, şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde dönelim. Çünkü e, ufak tefek geri çekimler olsa da e, ben hala ana yönün güçlü olarak yukarı olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok fazla problem yoktur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Türk Traktör dönmüş Ali Rıza Bey. Türk Traktör'den başlayalım bakalım. Türk Traktör. Bir dönüş sinyali. Evet, hafif dönmüş arkadaşlar. yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz doksanın üstüne atarsa burada da dönüş görürüz. Ali Rıza Bey yedi yüz doksan. Mustafa Yılmaz İstanbul'a da şey İzmir'e de selamlar Mustafa Bey. Türk Traktör'e baktık. Bahri Bey teşekkür ederiz. Bera denmiş arkadaşlar. Bera. Bera'da arkadaşlar şu hattın üstü, yani on yedi onun üstü, on yedinin üstü olumlu. on yedinin üstünde kaldığı sürece bence sıkıntı yok. Burada yukarı yönlü ivme devam edecektir. on yedinin üstünde sıkıntı yok. Sadece yatayda çok fazla direnç var. O yüzden hızlı gidemeyebilir. Abdurrahman Bey teşekkür ederiz. Abdullah Bey, e, e, bana ben size bir mail adresi yazayım, orayla iletişim kuralım, tamam mı Abdullah Bey? Katıl üyeliği alamamışsınız. Ben size bir mail adresi yazayım, oradan irtibat kuralım. Ya da e, direkt Telegram üzerinden de, zaten Telegram üzerinden de şey yapabiliyoruz. Bekir Cansever diye aratırsanız oradan şey yaparız. Seyfettin Bey, Mümin Küçük, Otkar denmiş. Teşekkür ederiz. Otkar'a bakalım. Otkar beş yüz on. Şuraya geçmesi lazım. Şu anda dört yüz altmışlarda. Yapı güzel ama onu söyleyeyim. Yapı güzel, beş yüz onu geçmesi lazım. Arkadaşlar Pegasus güçlü demiştik. Bir problem yok. Bugün de şey özellikle şu son düşüş sıkıntılıydı ama iki yüz kırk yedinin üstü olumlu demiştik. Olumlu gayet güçlü bir şekilde devam ediyor. Burada üç yüz onlara kadar bir hedef verilebilir. Smart G denmiş. Yani Smart G arkadaşlar bu kağıt çok zor dönecek gibi duruyor. Yani kırk beş kırk altıyı geçmesi lazım. Daha otuzlarda. otuz otuz altılarda yani bilemiyorum ama kağıdın durumu hiç de iç açıcı değil. Ekos. Bu da aynı şekilde. En az otuzlara geçecek. Yani çok da şey yok. Hala dönmüş değil bu kağıtlar. Ahmet Cimbaş, Gani Demir, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Anadolu Efes bugün e, tepkiliydi ama henüz dönmedi. Burada da dönüş henüz yok. Yok yani. Tekrar kırmızıya mı dönmüş? Sabah bir tepkiliydi. Tekrar kırmızıya dönmüş. Yani olumlu bir şey yok arkadaşlar. Yani şunu şey yapın. Eğer kaçırmak istemiyorsunuz arkadaşlar, kıymetli dostlar. Burada dönmemiş dediğim kağıtta ısrar etmeyin. Sadece ben size bunu söyleyeyim. Dönmüş kağıt, grafiği güzel diyen kağıtta da bekleyin. Ben sadece bunu söylüyorum size. Dönmemiş kağıt, yani şimdi endeks yüzde beş altı yaptı bu arada. E, kağıt hala dönmemiş ama dönmüş olan kağıtta yüzde sekiz yüz on yapmış. Niye uğraşacaksın ki onunla? Ferit Babacan, Habib Güneş teşekkür ederiz.
Haydar Bey teşekkürler. Hakan Ay, Ülke Hanım, Kudret Bey teşekkür ederiz. Bakın Aksa sormuş. Bakın Aksa'da ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani bu bölgede biraz zorlandı ama Aksa grafik yön yukarı. Yani bu grafik e, bozulabilir mi? Bozulabilir. Endekste çok sert bir geri çekilme olursa. Ama bu, bu kağıdın yönü yukarı. Diğerlerine göre daha güçlü. Anlatabildim mi? Kalekim denmiş. Bakın Kalekim bu kağıtta güçlü olacak. Çok güçlüydü ama son satış biraz sıkıntı yarattı. Bakın otuz yedinin üstü. Tamam mı? otuz altı otuz yedi bölgesinin üstü elli üç. Kağıt çok güçlü. Yeotek bakın bu kağıt da dönmek üzere. Bugün de dönmüş olan. Bak dönmek üzere. altmış ikinin üstü döner. altmış iki. Tamam mı? Bakın bu tür kağıtlardan gidin. Yani ne işiniz var? Dönmemiş kağıtlarla uğraşıyorsunuz. Yazık yani. Cihan Bey, İhsan Bey teşekkür ederiz. Astor denmiş. Ee, Süleyman Bey. Astor yani yüz on yedi yüz on sekizin üstünde atarsa bir hareket gidebilir ama asıl geçmesi gereken yüz otuz beş. Anadolu Sigorta henüz dönmemiş bu kağıtta. yüz yirmi iki yirmi üç bandını geçmesi lazım. Daha çok. Mesela Türk Hava Yolları. Arkadaşlar grafik güçlü. Geri çekilmeler hala alım fırsatı. üç yüzün üstünde kaldığı sürece bence hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Serkan Bey, Cengiz Bey teşekkür ederiz. Sasa. Arkadaşlar çok vakti var. Yani Sasa'nın dönmesi için bilmiyorum. Yani kağıdın yönü dönmemiş. Hala yön aşağı. Düşüş trendinde. Yön aşağı derken hala düşüş trendinde. Yani burada dört yüz ellileri geçmesi lazım ki Sasa'da bir dönüş görelim. A K F G Y yirmi biri geçmesi lazım. A K F Y. Cengiz Bey. M I A bugün zannediyorum tavandı. Ee, çözülmüş tavan mı? Çözülmüş evet. kırk sekiz ellileri geçmesi lazım şu bölge. Hala net dönmedi. kırk sekiz elliyi geçerse biraz daha güven olur. Makina takım denmiş. Makina takım şu an için aldı arkadaşlar. yedi altmışın üstünde al. Yani o rakamın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. kırk dört elli, kırk beşi geçmesi lazım. Ofis Yemin kırk beş. Kerevitaş. Yok, Kerevitaş'ta daha çok yol var. Şurayı bir geçsin. Tavan olmuş ya on altının üstü. Tamam mı? Bak Europower arkadaşlar döndü bu kağıt. Grafik güzel. Bak tam kırılma gelmiş. Bakalım devam gelecek mi? elli bire kadar bir potansiyel var. Alabilirler. Karsan henüz dönmedi. Şu bayrak hedefi de geldi bakın. Bir bakacağım ya. Şu bayrak hedefi geldi mi?
Az kalmış. Pardon. Gelmiş arkadaşlar. Bayrak hedefi de gelmiş. Yani bunun daha çok yolu var ya Karsan'ın. Koton. yirmi bir seksen yirmi iki bandın üstüne geçmesi lazım. P L Tur. Çok görüntü yukarı doğru ama şurayı son kırdığı için sıkıntı bence. Şurayı kırmış. Hem şu yükselen hattı. Şimdi tepki var ama inşallah tepkinin devamı gelir. Yoksa bir dahaki gelişte sert verirler. Y O T'ye baktık. Reysaş. Arkadaşlar Reysaş'ta durum. Reysaş bakın ben şuradayken Reysaş'ta hedefi vermiştim. Hedef geldi. Yeni yapılar oluşturursa yeni hedef verebiliriz. Froto arkadaşlar güçlü dönüş ka- e, veren kağıtlardan. E, bin yüz yirmi beşi geçene kadar yine de temkinli olun. Çünkü şu maviyi bir önce kırsın. Özellikle şu W güzel yukarı kırdı. Bakalım. Ergun Bey e, teşekkür ederiz. Arsan denmiş. Arsan. Arsan yönünü aşağı çevirmiş, haberiniz olsun. Yani şu bölge biraz sıkıntı yaratabilir. İsterlerse şunu verebilirler şu şekilde. Dikkatli olun bence. Gentaş denmiş arkadaşlar. Bakın Gentaş'ta benim hedef on dört sıfır yedi idi. Bakalım gelmek üzere Gentaş. Vakıfbank gayet güçlü. Bankacılıkta çok son geçmesi gereken yeri geçerse arkadaşlar otuz iki altmışlara kadar Vakıfbank'ı alırlar. Barma denmiş. Yani Barma tepkiler güzel ama şu pinler beni korkutuyor, onu söyleyeyim. yirmi üç elli yirmi dördü geçene kadar siz gene de çok şey yapmayın. B R L S M denmiş. on sekizin üstüne atması lazım. Göltaş. Göltaş'ta daha yolun başında beş yüz yirmi beş yüz yirmi beş yapı kötü. Tap Gıda denmiş. Haftalıkta haftalıkta var evet. Haftalıkta fincan kulp var. Şurası fincan kulp. Bülent Bey. Bir maçta arkadaşlar arka arkaya haberler geliyor gün başla ilgili olumsuz haberler. Bugün de bu haberlere istinaden zannediyorum fena sattılar. Zaten endeksi vuran bu kağıt oldu. Yoksa yukarı alırlardı. beş yüzün altı kapanış negatif.
X-Bank'ta arkadaşlar sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Son zirvenin üzerindeyiz. X-Bank'ta yukarıda ne kadarlık bir marj var? yüzde otuz iki otuz üçlük marj var. Bakın Akbank grafiğini açalım. Bakın Akbank'ın grafiği arkadaşlar. doksan beşe kadar bekliyorum yukarıyı. Sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.